Bir kardeşimiz hanıma mehir borcum var, zekat vermem gerekir mi diye sormuş. Kıymetli kardeşim, zekat bahsinde biliyoruz ki bir kişinin zekat verirken hesaplaması gereken şeylerden birisi de borçlarıdır. Bu borçlar daha evvelki senelerde yapmış olduğu borçlanmalar olabilir. Evvelki senelere taalluk eden zekat borçları olabilir. Oradan birikip gelen henüz daha ödememiş olduğu zekat borçları olabilir ve farklı farklı e, borçlar olabilir. Bunlardan bir tanesi de bizatihi İbn-i Cem'in de ifade ettiği gibi kişinin hanımına olan mehir borcudur. Dolayısıyla bu borçtur. Onun için bir kişi bakar, nisaba malik ise, e, zekat ödeme zamanı gelmişse hanımına olan borcunu bu nisaptan düşer. Bu nisaptan düştüğü zaman da şayet geride kalan malı nisap miktarından, yani doksan altı gram altın ve ona tekabül eden değerden, paradan aşağıya düşüyorsa bu kişiden zaten zekat düşmüş olur. Çünkü nisaba malik birisi olmamış oluyor böyle olması durumunda. Şayet hanımına olan mehir borcunu düşmesi durumunda hala nisaba malikse o borcu düşer, geriye kalan miktardan borcunu vermesi gerekir.